Aslında şimdi anlatacaklarımız bir başarı öyküsü ve bu başarıda katkısı olanlara ödenen bir vefa borcu. Bugün bir eğitimci olan Nilüfer Kayaalp'in Gaziantep'ten Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanan yolculuğu bursuyla başladı yıllar önce. Orada bir yıl boyunca yanında kaldığı aileyle bağlarını hiç koparmamış Nilüfer Kayaalp. Avukat olan ikinci babası bugün seksenli yaşlarına yaklaşıyor. Ancak her yıl Türkiye'ye gelerek manevi kızının başarılarına tanıklık ediyor. E ne de olsa bugün yazılan başarı öyküsünde otuz yıl önceki katkılarının payı var.
Initially, as I said thirty years ago, we knew little about Turkey. Now, I, I know quite a bit about Turkey now, of course, but the majority of our country does not. If you take the heartland of America, the Midwest, and you could bring uh, Turkish cultural programs there, where our teenagers, and the, the exchange and, and, and this knowledge is gonna come from the young people, not the old people, the young people. If we could do that, bring these people there and show our people how similar they are.
Nilüfer Kayaalp'in Amerika serüveni bir eğitim bursuyla başlamıştı. O da bugün başarılı Türk gençlerinin hızla küçülen dünyaya geniş bir açıdan bakabilmelerine ve etkin bireyler olarak Türkiye'nin geleceğine katkıda bulunmalarına aracı oluyor.
Bu sektörde e, çalışmaya başlamamdaki en büyük etken benim de bir değişim öğrencisi olmam. Ve e, böyle bir programda yer almanın insan hayatında meydana getirdiği o kadar e, farklı boyutlar, meydana getirdiği o kadar farklı boyutlardaki değişiklikler var ki, e, yani sadece yurt dışına gidip bir yıl eğitim alıp gelmenin dışında öğren, değişim programında yer aldığınız zaman sosyal hayatı çok birebir paylaşıyorsunuz, aile hayatın içinde yer alıyorsunuz. Dolayısıyla çok farklı yönlerden bir olduğunuz ülkeyi çok derinlemesine öğreniyorsunuz ve siz kendi kültürünüzü de çok etkin bir biçimde öğretiyorsunuz.